AHMET HAKAN. Yok mu B T K adına konuşacak bir yetkili? Türkiye günlerdir sahte diploma olayıyla çalkalanıyor. Herkes en yüksek sesle konuya dalmış durumda. İyi niyetli sorgulayıcılar bağırıyor. Psikolojik harp taktikleri uygulayanlar bağırıyor. FETÖ'sü METÖ'sü tam saha pres uygulayarak bağırıyor. Siyasi muhalefet için fırsat yakaladıklarını düşünenler bağırıyor. Gerçeklere yalanlar katarak kafa karıştırmak isteyenler bağırıyor. Buna karşılık B T K yetkilileri ne yapıyor? Ne yapacaklar? Fısıltı halinde konuşuyorlar. Karşı tarafın çıkardığı sesin yüzde birini bile çıkarmıyorlar. Çıkıp gürül gürül konuşmak yerine aman ismimizi vermeyin falan diye çırpınıyorlar. Kısacası yaptıkları tam olarak maslahatı idare. Susulması gereken zamanda susmak ne kadar önemliyse konuşulması gereken zamanda konuşmak da o kadar önemlidir. B T K bugün konuşmayacaksa ne zaman konuşacak? B T K yedi kısa, basit ve net soru. Soru bir. Bütün bu olup bitenlerde B T K'nın hiçbir sorumluluğu yok mu? Soru iki. B T K bir güvenlik açığı yoktu diyebiliyor mu? Soru üç. B T K'nın temel yaklaşımı her şey dört dörtlüktü, buna rağmen bunlar oldu şeklinde mi? Soru dört. B T K Başkanı'nın sahte e-imzasının çıkarılmasına cüret edilmesi normal mi? Soru beş. Bir zafiyet var mıydı? Varsa nerelerde vardı? Soru altı. Bir zafiyet yoktu deniliyorsa yani yeni sahtekarlık girişimleri de kaçınılmaz olmuyor mu? Soru yedi. Bu olay ortaya çıktıktan sonra B T K hangi önlemleri almak zorunda kaldı? Ümit Aktan'ın ardından. Maçlara ilgisi olmayanların bile maç anlatımına hasta olduğu bir adamdı. Çok heyecanlanınca yaptığı espriler ya çok iyi oluyordu ya çok kötü. Ortası yoktu. Bir ara öyle meşhurdu ki yanından geçerken mutlaka fotoğraf çektiriyordunuz. Evelemez, gevelemezdi. Öznesi yüklemi tam, şahane cümleler kurardı. Hiçbir zaman kaybetmediği çocuksu bir tarafı vardı. Hep şaşırmaya hazırdı. Allah'tan rahmet diliyorum. Hutbe nedeniyle baş açmak. Berrin Sönmez isimli bir yazar, Diyanet'in hazırladığı son hutbeyi gerekçe göstererek başını açtığını cümle aleme ilan etti. Şöyle demiş Berrin Hanım. Başımı örterken Yaradanıma eğer bir gün başörtüsü zorunlu olursa başımı açarım dedim. Bu hutbe zorunlu başörtüsü ihtimalinin işaret fişeğidir. Tepki vermek için başımı açıyorum. Demek ki başörtüsünün zorunlu olmasını tam yirmi üç yıldır bekliyormuş Berrin Hanım. on yıl geçmiş yok, on beş yıl geçmiş yok, yirmi yıl geçmiş yok, yirmi üç yıl geçmiş yok. Bir türlü başörtüsü zorunlu olmuyor. Bakmış bu iş olmayacak. Başı açma sözünü yerine getirmesi için bir türlü fırsat çıkmıyor, çıkmayacak. O da fırsatı kendi yaratmış. Bu hutbede böyle bir ihtimal var. Bu hutbede böyle bir ihtimalin işaret fişeği var falan diyerek başını açmış. İhtimalmiş, işaretmiş, fişekmiş falan. Ne gerek var böyle alengirli yollara? Bir bahane bulmana gerek yok ki. Başını açmak istiyorsan açarsın. Başını kapamak istiyorsan kaparsın. Canın istemiş açılmak. Hutbeyi niye alet ediyorsun ki bu işe?